Yine size bir spor adamı olarak soracağım. Keşan'ın e, sporuna önemli e, hizmetler yapan, Keşan Spor'da uzun yıllar futbol oynayan bir oyuncu olarak Keşan'ın şimdiki bir spor adamı olarak soracağım size. Gerçekten samimiyetimle bunu soruyorum. Az önce işte sizden önceki bölümde sayın kulüp yetkilileri vardı burada. Ben şunu söyledim. Ya bu kulüp yetkilileri lütfen başka zamanlarda bütün kulüplerimizin, bütün kulüplerimizin yöneticileri, başkanları ya bir araya gelin lütfen oturun konuşun şu Keşan'ın sporu için, Keşan'daki sporun gelişmesi için her türlü sporda, yani sadece futbol anlamında söylemiyorum, bütün kulüplerimizi kapsıyorum, beldelerimiz de dahil. Ya gelin bir araya oturun bunları konuşun diye söyledim. Yani niçin dedim bunu başaramıyoruz? Bunu tartışmamız gerekiyor bence sevgili spor severler. Yani oturup bir araya gelip birbirimize bir araya gelmekten niye korkuyoruz? Bu toplum, bu yöneticiler, ya biz yani uzaylı değiliz. Hiç kimse kimseye yabancı değil. Keşan gibi bir yerde yaşıyoruz.
Değil tabii canım, hepimiz buranın çocuklarıyız yani.
Bunu, bunu başarmalıyız hocam ve benim e, bunu yaparken de gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. Yani samimi bir şekilde söylüyorum. Ama e, bunu bir türlü başaramıyoruz hocam. Niçin acaba yöneticilerimiz bu konuda e, bir araya gelmeyi beceremiyorlar hocam? Sizin bu konudaki görüşünüz nedir?
Ee, Erdoğan Bey, ben size bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Biliyorsunuz bundan önce bir toplantımız vardı ticaret odasında, geldi.
Evet. Trakya futbolda yaptınız, evet.
Trakya futbolu ile ilgili. Ben orada bir kelime söyledim. Yine de tekrarlıyorum. Bizde bir tek şey var. Ne biliyor musunuz?
Evet hocam.
Dedikodu. Ben söylüyorum Erdoğan hakkında bir şey. Erdoğan'a öbür tarafa gidene kadar elli tane. Aa, diyor ki Erdoğan, Şeref Hoca Erdoğan için bir şey söylemiş. Ama Erdoğan Şeref Hoca'yı çağırmıyor. Demiyor ve Şeref Hoca sen benim hakkımda bunu söylemişsin. İşte biz bundan kaybediyoruz. Yüz yüze konuşmamız yok. Açık ve net. Ben her zaman söylüyorum, göbeğimden bağlılığım yok. Belki de beni çok seven arkadaşım var ama dik konuştuğum için ki çoğu da sevmeyebilir. Neden? Doğruları. Bunlar menfaat gözeterek bir iş yapıyorsa kimse gelmesin. Yöneticiler dahil. Ben daha önce de söyledim. Cebine buradan kulübü e, kullanarak veyahut da başka bir şeylerden dolayı kulübün üzerinden ceplerine veyahut da ailesine götürüyorsa arama para. Kimse yemeyecek. Emeğe kimse çalamaz. Emeğin hakkını verecek. Şimdi oraya gel gelmek istiyorum bir araya gelme konusunda. Aslında bir araya gelinir. Aile içidir. Karı koca kavga ediyorsun ya. Çoluk çocuk geçinemiyorsun. Değil mi? Mutlaka ayrı fikirler olacak. Ama fikirleri tartışırken de aa ben onu söyledim be. Yok, yok buradan bilmem ne. Gidiyorsun dışarıda tak çeviriyor. Demin söylediğim gibi biz yüz yüze bir araya gelemediğimiz için dertlerimizi ben Erdoğan'a söyleyeceğimi söyleyemediğim için Erdoğan da bana söyleyemediği için bundan kaynaklanıyor hocam.
Evet. Evet.
Başka ve tek sebebi bana göre bu.
Tek sebebi bu yani.
Yüz yüze konuşamamaktan. Bu kadar net.
Peki.
Başka hiçbir şey demiyorum yani.
Haklısın hocam da. Yani ama bunları da bir araya getirecek bir etmen, bir etken yani veya bu çağrı yapacak bir kim olur? Kim olmalı sizce? Yani Keşan'daki spora bakarsak Kim olmalı hocam? Yani şimdi atıyorum işte bizde bir de şöyle bir şey oluyor. İşte atıyorum Şeref abi bu işi yapıyor, Şeref hocam yapıyor. İşte Alpcan diyor ki ya ben Şeref abiyi sevmem.
Aynen.
Gitmiyor. Onun çağrısı var diye. Yani bunu sizce kim yapmalı hocam? Bu birliktelik nasıl sağlanacak? Bunu sağlamamız gerekiyor hocam. Çünkü Keşan'daki gerçekten yetenekli çocuklarımız çok.
Çok.
Bunları değerlendirmemiz gerekiyor.
Çok. Çok.
Yani bunun için de ne yapmamız gerekiyor hocam?
Bak şimdi, ee, ben antiparantez bir şey söylemek istiyorum.
Nasıl davranacağız? Ben bunu bir çözemiyorum.
Bırak sen Keşan'ı meşanı. Karpuzlu ya.
Evet.
Ne hepsi beraber ya. Hepsi aile, sülale, birbirine etli bir şey ya. O kadar yetenekliler var ki ama herkes uçmuş kardeşim. Herkes başka yerlerde uçuyorlar.
Evet.
Hiçbir şey de olmaz bak söylüyorum. Ben daha önce de gittim çalıştım. Ben o köylüyüm de aynı zamanda.
Biliyorum, evet.
Üzülüyorum, çok üzülüyorum. Aile huzurum, e, kendi huzurum bozuldu. Gerçekten çok emek verdim, başaramadım. Yedi maçım var, yedi maç sonra helalleşeceğim herkesle. Benim de yapım o. Hiç bırakıp kaçmadım hiçbir zaman.
Son noktayı koydunuz mu yani hocam?
Koydum. Yedi maç sonra, yedi maç sonra maçlarımız bitiyor. Helalleşiyorum. Herkes yoluna devam edecek. Benden Karpuzluspor'a görevim bu kadar. Giderim düğünlerime, cenaze, Allah göstermesin cenazelere ama ben hiçbir zaman yarım bırakıp gitmedim. Bırakmam da. Hiçbir arkadaşımın da altını oymam, oymadım da. Sezon ortasından ta şeye kadar geldiler. Bal Ligi'ne gidecektim, gitmedim. Neden? Ben burada göreve başlamışım, bitirmek zorundayım. Benim aldığım bir...
Aldığınız görevi yarım bırakmamak gibi bir anlayışınız tabii ki.
Yok, kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Parala pulla da işim yok. Ben her zaman söylüyorum yani.
Anladım.
Bütün arkadaşlarıma da söylüyorum. Para ikinci plan. Önce oradaki bir şeye gelmek istiyorum şimdi. E, demin ki bu kim birleştirir? Birleştirme olayında Erdoğan'ım ben otuz beş otuz altı senedir bu camialardayım.
Evet hocam.
Daha önce Aydoğan Spor, Yeşilova, Keşan Gençlik vardı. Hiçbir araya gelemediler. Hala da gelemiyorlar. Gelemezler de kusura bakma. Net.
Yani çok açık ve net gelinmemesi lazım yani.
Gelemez.
Doğrusu bu mu hocam?
Yok, gelinmemesi değil, gelinmesi lazım.
Lazım ama bunu başaramadık diyorsunuz yıllar öncesinden.
Başaramadım. Yıllar öncesine o zaman insanlar daha duyarlıydı.
Evet.
Daha düzgündüler. Şimdi çok oynak insan var.
Anladım.
Menfaati uğruna satamayacağı insan yok. Onun için kusura bakmasın Şeref Hoca böyle söylüyor.